Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Üçgende eşlik ve benzerlik test on bir. Bismillah deyip birinci soruya dalalım. Verilenlere göre x nedir? Şimdi D E'nin B C'ye paralel olduğunu ilk başta söylüyor bana. Tamam. Bu buna paralel. Neyi soruyor? E C'yi soruyor. Şimdi şuraya A diyelim. A diyelim. Şuraya da B diyelim. İki tane benzerlik uygulayacağız. Şurada temel benzerlik teoremi, bunun buna oranı, bunun buna oranıdır gibi öğrettiğimiz temel benzerlik teoremi burada uygulayalım. üçün A'ya oranı, x artı üçün B'ye oranı. üç çarpı B eşittir A çarpı x artı üç. Burada kalsın çünkü işime yarayacak. Büyük üçgende de aynısını uygulayayım. Bunun buna oranı, bunun buna oranı. Artık şekil bile aklınızdadır. sekizin iki A'ya oranı eşittir sekiz artı x'in B oranı. İçler dışlardan sekiz çarpı B eşittir iki çarpı A çarpı x artı sekiz. E taraf tarafı oranla zaten seni çözüme götürecek. Bunlar gidecek. A'lar gidecek. Bak pratik yap. üç kere iki altı. altıyı içeri dağıt. altı x artı kırk sekiz. sekiz ile x artı üçü çarptım mı? sekiz x artı yirmi dört. Bunu buraya, bunu buraya atarsan yirmi dört eşittir iki x. X diye aradığım değerde on iki olarak bulunur. Bu da çok ince gelmiş be. Ne diyoruz? bir C. Öyle yapalım. iki. Kat yüksekliği iki buçuk metre olan bir binanın üçüncü katında A noktasında bulunan Kübra elindeki lazer ışığını dokuz metre uzunluğunda bir direğin tepesine tuttuğunda lazer ışığı karşıdaki binanın e, yine kat yüksekliği iki buçuk metre olan dördüncü katına ulaşıyor. Binanın altıncı katındaki B noktasında bulunan Beyza ise direğin tepesine lazer ışığı tutuyor. Beyza'nın tuttuğu lazer ışığı karşıdaki binanın kaçıncı katına? Şimdi şöyle düşünün. Bir kişi buradan ışık tuttuğunda eğer önündeki direk burada olursa çok farklı bir yere gider ışık. E burada olursa çok farklı bir yere gider. Demek ki burada asıl olan direğin konumu. Yani ne demektir? Buraya ne kadar uzaklıkta, buraya ne kadar uzaklıkta. İlk onu bulacağız. Onu nereden bulacağız? Kat yüksekliği ikinci kat iki buçuk metreymiş. üç kat yukarıdaysa yedi buçuk metre. Yani on beş bölü iki metre bu yükseklik. Buraya x diyelim şimdilik. Buraya y diyelim. Bu da dördüncü katta. iki buçukla dört çarp. Burada on. Şimdi hemen şurayı şöyle yapalım. Kaldıralım. İşlem için alan açalım. E biz mantığını vermiştik. Ne dedik? Bunun buna oranı. X'in y'ye oranı. X hangi iki uzunluğa bakıyor? Bu ve buna. Büyükten küçüğü çıkar. on beş bölü iki yedi buçuk ya. dokuzdan yedi buçuğu çıkardı mı? bir buçuk. Yani üç bölü iki. Y neye bakıyor? Buna ve buna. Farklarını al. bir. X bölü Y eşittir üç bölü iki. O zaman X yerine ben şöyle X Y'yi yine de bırakalım. Şöyle. X yerine üç K, Y yerine de iki K diyebilir miyim? Bak üçe iki oranını buldum. Direğin binalar uzaklığı bana zaten lazım olacak bu husus. Peki güzel. Bu da gitti.
Buna göre binanın altıncı katındaki Beyza direğin tepesinde lazer ışığı tutuyor. Şuranın tamamının on olduğunu şöyle kapatıp dış kısımda gösterelim arkadaşlar. Heh. Bir direğin tepesinde ışık tutuyor. Buraya geliyor. Diyor ki e, tuttuğu lazer ışığı binanın kaçıncı katına ulaşır? Yani burası buradaki kaçıncı kattır? Şekil olarak bakma illa bak. Hani direkt gördüğün ikinci kat deme. bir ile iki arası, iki ile üç arası olabilir. Bu ölçüme dayalıdır. Şimdi arada üç kat fark var. Kat başı iki buçuktu. Yani on beş bölü iki. yedi buçuk. Güzel. Ee, üçe iki oranı. Bu direğin buraya paralelliğinden burada da olabilir mi? üç e, T'ye iki T oranı var. Kelebek benzerliğini burada görmen lazım. Buraya da M diyelim. Şimdi kelebek benzerliğinde üç T'nin iki T oranı yani üç bölü iki, on beş bölü ikinin on beş bölü ikinin M'ye oranı. üç bölü iki eşittir on beş bölü iki M. Bunlar sadeleşir. üç M on beşten M eşittir beş geliyor. beş metre. on metreyi tamamı burada beş metre. Lazerin geldiği yer yerden yüksekliği beş metre yukarıda olandır. E kat yüksekliği iki buçuktu. iki buçuk, iki buçuk, beş. Tam ikinci katta denk geliyor lazer ışığı. iki Bursa. Önceki testlerde buna benzer sorular çözdüğümüz için kaçırmaman lazım. Şöyle yapalım. Ne diyelim? A C B açısı otuz verilmiş burada gördüğün üzere. Yani şu açının ben böyle yapalım. otuz derece olduğunu biliyorum. Büyük üçgene dikkat et. otuzun karşısı K ise doksanın karşısı iki K. Bak şu üçgenin bu açısı K'ya, bu açısı iki K'ya bakıyor. Hemen ezberden bir şey diyemem ama yorum yaparım. Ne derim? Şöyle bir şey olsa şu açıya ben beta desem. Bak beta'nın kenarlarına bak. Biri diğerinin iki katı, karşısında iki K var. Bu da beta olur bak. Diğeri iki, bir, diğer kenar diğerinin iki katı hipo, hipotenüs demeyeyim. Uzun kenarların karşısında biri iki oranı var. Buradan yakaladım. Benzerliği buradan yakaladım ama nasıl bir benzerlik var onu göreceğiz. O zaman ne dedim? Kısa olan şu üçgende e, bilinen açının yanında iki ve dört var. Kısa olana ben A'ya bak, M açısına baktım desem burada da kısa olan M'ye bakar. Uzun olan N'ye bakar desem burada da pardon kısa olan birdi. bire bakan M'dir. Heh. Uzun kenar yani dörde bakan neyse burada uzun kenara ikiye bakan N olur arkadaşlar. Şimdi e, dikkat et büyük üçgen doksan otuz bura altmış olacak. M artı N artmışmış. M artı N altmış ise bu beta açıları çıktı bak. Şunda şunun toplamı altmış ise iki üçgende de şu açıların yüz yirmi derece olduğu ortaya çıktı. E yüz yirmi yüz yirmi şu kısım iki yüz kırk derece üç yüz altmışa tamamlayan alfadır. O da yüz yirmi derecedir. üç Bursa.
Şekil birde zemine dik duran aynı uzunluktaki iki direk belli bir noktadan kırılmış ve zemine değen noktalar arası uzaklıklar eşit olacak şekilde şekil ikideki gibi dengeye kalmış. Şimdi güzel, biraz daha yakınlaşalım. Yukarıda direkleri gösteriyor. Başka bir şey yok ilk şekilde. Bu direklerin kesim noktalarının, yani şuranın zemine olan uzaklığı, uzaklık yükseklik ne gösteriyor? dört metre olduğuna göre kaç metre yükseklikten kırılmıştır? Şimdi peki eşit yerden mi kırılmıştır? Evet. Nereden? Hani ne bileceğim buranın uzunluğunun buraya eşit olduğunu yorum yaparak göreceksin. Dikkat et. Direkt buradan kırılıyor. Boylar eşit direkt geliyor buraya. Tamam mı? Şöyle dikkat et. Buraya. Bu da buradan buraya kırılıyor, geliyor. E dikkat et, bunun düştüğü yerin kendisine uzaklığıyla bunun düştüğü yerin kendisine uzaklığı eşit. O zaman demek aynı yerden kırılıyorlar. Şu yüksekliğin dört olduğunu belirtelim. O zaman burada da bir simetriklik var. Yükseklik dört ise iki eşit parça ayırır. B, B diyelim. Çift çizgi iki B ise burada iki B, burada iki B. İster bu üçgende ister bu üçgende benzerlik yaparak alanın uzunluğu bulabilirsin. Şurada yapalım. Şu kenarlarını belli ettiğim üçgene dikkat edelim. E, renk değiştirelim. Nereden ne kadar yüksekten kırıldığını soruyordu. Zaten x metre yükseklik buraya diyelim. Burada da x'tir. İkisinden ne yapabilirsin? B'nin dörde uzak oranı dört B'nin x oranı. Bu bunu götürür. X dört kere dörtten on altı olarak bulunur. Ceyhan. Soruyu beğendim. Güzel bir soru. G bir ve G iki noktaları A B D ile A D C üçgenlerin ağırlık merkezidir. A ile B ve G, G bir ve G iki noktaları arasında yerleştirilen cetvellerin uzunlukları birbirine eşit. A C dört kök on olduğuna göre cetvellerden birinin uzunluğu. Şimdi A B D üçgeninin ağırlık merkezi neydi? G bir. O zaman diğer köşeden buraya bir kenar ortay getirdiğimde ikiye bir oranında böler. Yani şuraya ben iki x dersem burası x olacak. Ağırlık merkezi kenarına giderse köşe iki katı gider. Şu üçgen, yani A D C üçgenin ağırlık merkezi G iki ise orada da bir kenar ortay çizerim. Bak burayı iki eşit parçaya böldük. Yine ikiye bir oranı var. iki y'ye y. Şu kenarlarını taradığım yere dikkat edin arkadaşlar. Burada farklı bir renkle göstereyim. Zihinde kalıcılığı artsın. Bu orana bak. ikiye bir, ikiye bir. Demek ki oran korunuyorsa kenarlarda bura tabana paraleldir. Öyle değil mi? Güzel. E şöyle bir yorum da getireyim. iki x'in iki k'ya oranı dersem ben sallıyorum. üç x'in üç k'ya oranı olacak ki benzerlik sağlansın değil mi? Evet. O zaman burası üç k. Bir yılanla bir çift çizgi üç K ise iki yılanla iki çift çizgi altı K'dır. Cetvellerin uzunlukları eşitti. Burası iki K ise burada iki K'dır diyorum. Soru bitti. Neden bitti? Hemen göstereyim şekilde.
Bu dik uzunluk iki K, bura altı K, bura dört kök on. Pisagor'unu yapalım. iki K'nın karesi dört K kare, altı K'nın karesi otuz altı K kare, dört kök onun karesi on altı çarpı ondan yüz altmış. kırk K kare eşittir yüz altmış. K kare dört. K negatif olamayacağı için iki gelir. Cetvellerden birinin uzunluğu da iki K idi. Bunun iki katı yani dört olarak bulunur. beş Ceyhan. Evet. Ön yüzü mavi, arka yüzü sarı renk, sarı ile boyalı olan A B C üçgeni şeklindeki bir kartonun A B D üçgensel kısmı B D boyunca katlanarak şekil oluşturuluyor. Verilenlere göre A C nedir? Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Katlanmamış halini çizelim. Bundan sonrası benzerlikle ilgili yorumlamalardır arkadaşlar. Şimdi bakalım ne kadar yorumlayabileceğiz. Siyah renk bu noktalarda candır. O zaman bu katlandı, buraya geldi. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Bu buraya geldi. E, katlama işlemini biliyoruz. Bu açıya A dersen bu açı daha olmaz mı? Evet. Katlamada açıortay oluşturur. B, B değil mi? Evet. Şimdi gelelim. Burada da açı oluşturur zaten. Şuraya C dersen buranın da C olacağı ortaya çıkıyor. Oranın C olacağı ortaya çıkmıyor. Pardon. Yanlış yazıyorduk az da. Şu parçanın tamamının C olacağı ortaya çıkıyor. Şimdi nereden başlayalım? E C dokuzmuş, D E de üçmüş. E zaten D A üssü yani bu uzunluk buna paralel verilmiş. E, kelebeği gördün. Bak şöyle göstereyim arkadaşım. Bak. E, üçe dokuz yani bire üç oranı var. Buraya ben K dersem buraya üç K olmayacak mı? Bura K ise burada K'dır. E, başka ne türlü yorum yapabilirim? Şimdi bu üçgenle bu üçgen eş üçgen. Zaten birbirinin katlanmış halidir. B açısı K'ya bakıyor. Burada da B K'ya bakıyor. A neye bakıyor diyelim? M diyelim. Buradaki A da M'ye bakıyor. Şu C açısı neye bakıyor diyelim? Buraya ne diyelim? Y diyelim. Burası da Y'ye bakmaz mı? Evet. Şimdi bununla ilgili benzerlik yakalamam lazım. Ama ondan önce şunu yorumlamaya çalışıyorum. Kelebekle ilgili. Adım adım. E, kelebekte bura bire üç ise burada bire üç değil midir arkadaşlar? Evet. Yani şuraya ben ne desem? Y dersem burada üç Y olmuyor mu? Evet. C açısı iki üçgen eşit diye. Karşısında dört Y varsa burada da dört Y vardır. Aha burada da bir açıortay var bak. dört Y'nin üç Y oranı yani dört bölü üç K'nın üçe oranına eşittir. Değil mi? Bu bunu götürür. K eşittir dört geldi arkadaşlar. Güzel. K dört. Burada dört. İlk durumda A C katlamamış hali soruyor. üç, dört daha yedi, dokuz daha on altı aranılan cevap olur. Denizli.
yedi. Burcu Hanım çocuğuna okula, çocuğunu okula gönderince K noktasındaki evinin penceresinden çocuğuna bakmaktadır. Çocuk küçük binanın önünden geçerken Burcu Hanım'ın görüş alanından çıkmaktadır. A B otuz, K B on altı, A L altıymış. Çocuğunun boyu bir metre olduğuna göre çocuk A noktasından itibaren en az kaç metre ilerleyince annenin görüş açısına tekrar girer şimdi. Sorunun mantığını anladığımız sürece işlemler bizi yormaz. Şimdi dikkat et. Bina burada, annenin bulunduğu yer. Burada da bir bina var. Çocuk burada, tam burada, şuradaki kör noktada kaldığı için anneye görünmeyecek. Ne zamana kadar? Bak dikkat et. Diyelim çocuk yürüdü, buraya geldi. Artık ne kadar yürüdüğünü bilmiyoruz. Onunla gidiyorum yapacağız şimdi. Tam şu anda annenin görüşüne girdi bak. Buradan itibaren artık açı çocuğun boyu böyle kalıyor. Fazla fazla görür. Yani şurada görmeye başlıyor. Burası binanın olduğu yer A. Burası L. Burası K. Burası B. Güzel. Çocuğun boyu zaten bir metreydi. A B otuz, K B on altı, A L altı. Binadan A noktasına ne kadar ilerleyince bu olur diyor. X metre diyelim. Benim aradığım yani burada X. E benzerlik X'in otuza oranı. X bunları görüyor. Büyükten küçüğü çıkar beş. otuz bunları görüyor. Büyükten küçüğü çıkar on. Dikkat et. Yarıya bölmüşsün. Bu da yarıya bölünecek ki oran sağlansın. X buradan on beş olarak görülüyor. yedi Edirne. Şekilde verilen sekiz santim uzunluğundaki mumdan çıkan ışını, ışık ışını ile dört santim uzunluğundaki C D çubuğunun duvarda oluşturduğu gölgenin boyu ikidir diyor. Az aşağı alıyorum. Şeklin üstünde var zaten. Buna göre mum altı santim eridiğinde C D çubuğunun duvardaki gölgesi ne kadar olur? Çubuğun yeri değişmiyor. Burada gölgenin boyunu, hani az önce de örneğini verdim. Bir ışığı buradan tutmak var, buradan tutmak var, buradan tutmak var. Yeri değişmese de açı var. Açıyı değiştirmesen de diyelim şöyle düşünün. Buradan ışığı tuttum, çubuk burada. Tamam mı? Buradan ışığı tuttum, çubuk buradaysa engeller. Yani çubuğun konumu senin en başta önemli olan. Buraya x diyelim, y diyelim. X'in y'ye oranı. X bunları görüyordu. Büyükten küçüğü çıkar dört. Y bunları görüyor. Büyükten küçüğü çıkar iki. iki x eşittir dört y ise x yerine ikiye yazabiliyorum artık. Bunu silerim. iki y, x yerine iki y, y. Şimdi konumu koruyor. iki y, y koruyor. Mum altı santim eriyormuş. E mum sekiz santim, altı santim eridiğinde iki kalır. Duvardaki gölgesine de m diyelim. Yine aynı oran. iki y'ye y. E, iki y burayı görüyor. Büyükten küçüğü çıkar iki. Y bunları görüyor. Büyükten küçüğü çıkar. M eksi dört. Bu bunu götürecek. Bu bunu götürecek. M eksi dört bir. M yani duvardaki gölgesi beş olarak bulunur. sekiz Ceyhan. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.